Faruk Reis senin için basıyorum. Veya bir tane Talha'nınkini deneyeyim. Talha bir tane seninkini deneyeyim dostum. Oğlum. <laughs> Evet.
Ay ananı avradını ya.
Evet abi. Ya bak. <laughs> Oğlum sen niye böyle yapıyorsun? Evet.
Oğlum bu ne? Alan kaosun altı bir şey almıyor. Ana... Şimdi herkesin herkesin banlatacağım.
<laughs>
Ben de banlanacağım, çıkacağım şimdi buradan.
Abi ben ben bilmiyorum ya. Kanka ben çok <laughs> Nerede sen niye tribe girdin böyle ama?
Can getir bir şeyler getir. Kurtar bizi Can. Tansiyonum çıktı. Hastaneye gidiyorum ben.
Abi ben ben bilmiyorum ya. Ben çok farklı bir çar oldum galiba ya artık ha. Kanka ben ben çok farklı bir çar olmadım mı ya dostlar? Abi YouTube'cular inşallah buradadır. Buraları görüyordur. Aleykümselam general dostum, hoş geldin can dostum, sağ olasın. <laughs> Ben ben çok farklı bir çarım dostlar ya. Şakasız bak çok farklı bir çarım ha.
Can ekrana bak Can, bayıldın mı Can? Ses ver.
Ben de seni inşallah geliyorum bize.
Kanka sende sıkıntı bak, senden başka bütün taşlar kaos kaos atıyor bir de. Undef falan da atmıyor, kaos atıyor. Şimdi bir daha söveceğim sana gelip oraya bekliyorum. Geç oraya gel.
<laughs> Ne oldu?
Mi kaos çıktı?
Hey ya Can, neredesin sen?
Of, lavaboya gittim kanka da.
Ya.
Beni bar açsana yukarı Mert'in serum parası diye.
Dayı ben bir tane bal dene- getirsem dener misin?
Aldık insanı.
Dener dener.
Alacağım bak ona göre.
Vallahi dener dener.
<laughs> Merdo, Merdo
Lan sabaha kadar çıkana kadar deneyeceğiz oğlum.
<laughs>
Ay anam.
sessiz sakin.
Ne oldu?
Aynen kanka, aynen kanka, aynen kanka, aynen kanka. Ben bu işi ben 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 bu işin vakkosuyum bak.
Yeter yeter. Yerleştir oldu yeter artık. Yerleştir.
Bak şakasız, bak vakkosuyum, anladın mı? Bak şakasız. Bak varsa daha iyisi buyursun gelsin. Var mı daha iyisi? Abi meydan okuyorum burada. Bak bak buradan meydan okuyorum. Bak meydan okuyorum ya, var mı daha iyisi abi? Varsa gelsin abi. Gelsin, ben kapışmaya ka- kabul ediyorum ya. Var mı abi?
Yok yedim. <laughs>
<laughs> Evet.
Ben başta hatırlıyorum.
Bir no...
Shozi'nin içinden geçtik.
<laughs> Evet abi, ben ilk şeyi basmak istiyorum. Virnom basmak istiyorum.
Benim verdiğim mi oluyor?
Hayır, sen bal verdin.
Ha.
Bal verdim.
Ben Virnom basacağım.
Bal.
Tamam. Bir beş dakika nefes alabilirim.
Evet, şimdi şu trenoyu koymak istiyorum. Kanka kabul et trade'i. Maracana bir dakika. Bir saniye kanka. Benim ikinci geliyor aynen. Kanka S P şart. Kanka şu an S P şartıyor. <laughs> Olay çok farklı boyutlara gitti. Merdo farklı kafalarda şu anda. <laughs> Evet şimdi dostlar. <clears throat> Ne geldi bilmiyorum. E, Undef gelmiş. Boşaltmamış. Yani yapacak bir şey yok. Atıyor yani. beş altı tane de bir atıyor. Burası kapkara da olabilir biliyorsunuz.
Yine biz yanacağız araya canım.
Merdo. Yok yok. Kanka yüksel tamam mı? Yüksel.
<laughs> Aynen kanka, yüksel kanka.
Vallahi kanka ben
Aynen kanka.
Bak sen böyle
alttan
Bir dakika geliyorum.
kötü enerji verirsen harbiden kavga
yok.
Bir dakika bir
Tamam.
edeceğiz ha.
dakika geliyorum.
Ben şimdi hazırladım raid'i.
Bilmem Mustafa Başkan nasıl iyi? Eyvallah, iyidir, iyidir Metin. Lan ha, Raptor basmışlar, tamam.
Adem.
<laughs> Hadi.
Adem.
Evet abi, sıralamayı söylüyor musunuz dostlar?
Yok.
<laughs> Yok ya direkt.
Ya can nefes bile almaz.
<laughs>
Çıkarın siksinler.
Bence benimkini basalım diyor. Merdo ne diyorsun?
Allah sen bilirsin dostum. Orada kaosu göreceğim ben. <laughs> Öncesi sonrası fark etmez.
<laughs>
Sabaha kadar yirmi bir K C bitene kadar alırım.
Evet şimdi böyle. Bu da burada. Merdom yakmalık olmasın, çok üzüldü diyor.
Evet, bakacağız ne geldi. <clears throat>
Bu benimkiydi değil mi?
Hayır hayır, bu seninki değil.
Lan hani yakmalıktı bu?
Evet. Kaos yırınam dostum. Hayırlı olsun Maracan'a dostum. Evet. <laughs> Ma Maracan <laughs> abi.
Kanka eğer benimki yanarsa
<laughs>
Dayı
ben
Abi.
Maracan'a beni bizim verdiğimiz materyali kullandı.
ben
Nasıl olacak bu şey?
Ya geç o işi ya. Geç o işi.
bilmem.
Abi evet.
Kami sakın trade'e koyma.
<laughs> Evet.
Tabi değecektir alttan can.
<laughs> Evet.
Yazıyorum sıfır bir Erdem'e gene.
Nerede alamayacak diyen var. Bu yanarsa kanaldan <laughs> Mar Ma Maracana.
Kanka sen kendininkini dedin ki yakmalık olarak atıyorum. Ben bilmem.
<laughs> Evet abi. Magi Anlı'dan mı vermiştin Maracan'a? Yazsana kanki. Tam hatırlamıyorum. Biraz... Evet, şarkı değişti. Reza siyahlanacak demiş. Evet, bilmiyoruz ne geldi. Hiç info verme.
Geldi mi?
Kaos bal. Hadi hayırlı olsun. Ananı sik.
Aa, kanka kaçıncı bu?
Abi bak. Bak bak.
on beşinci mi?
Bak şaka, bak şakasız söylüyorum bak. Bak. Bak ben Allah belanı versin, bak ben bu işin vakkosuyum. Bak Nightman. Sen bile dedin ki zirvede bırak. Bak Nightman. Bak. Bak sen bile dedin ki tamam mı, zirvede bırak. Ya senden güzel bir klip bekliyorum ben. Bak şakasız yani bu arada. Burada mısın bilmiyorum da. Ya bilmiyorum burada mısın ama yani şakasız söylüyorum kardeşim. Senden sadece bana özel bir yedi sekiz dakikalık video istiyorum. Biraz seni uğraştıracağız ama bilmiyorum.
Şu an telefon geldi bana. Bozacı dayı bayılmış.
<laughs>
Bak. Bak şakasız söylüyorum.